Arkadaşlar merhaba. Dün gerçekten çok ilginç bir film izledim arkadaşlar. Leave the World Behind. Bu filmi Tesla biraz eleştirmiş. Tesla ile ilgili bir bölüm var. Onu çok anlatmayayım size. İlginç bir film. Film gerçekten sürükleyici, güzel gidiyor. Düşünüyorsunuz acaba ne oldu, ne oldu, hani sizi şaşırtıyor. Filmi çok beğendim arkadaşlar. Ta ki sonuna kadar. Oraya sonra geleyim. Filmin sesi nasıldı? Filmin sesi beklenmeyecek kadar iyiydi arkadaşlar. Yani çok güzel baslar var. Bu mesela şimdi gördüğünüz geminin kıyıya vurması sahnesinde çok derin baslar var. Güzel baslar var. Sadece böyle hızlı değil ve o geminin büyüklüğünü yansıtmışlar gerçekten. Çok hoşuma gitti. Ayrıca film tam bir ambiyans ses manyağı. Nasıl anlatayım bilmiyorum. Böyle her yerden ambiyans sesler geliyor. Arka surroundları kullanıyorlar. Film gerçekten ses sistemiyle izlemelisiniz. Sanki böyle film çok böyle aksiyon filmi değil, ne bileyim işte korku filmi değil, ne bileyim fantastik film değil. Çok sesle ilgisi yoktur diye düşünüyorsunuz ama evet, çok her yerde ses yok zaten. Sonuçta dediğim gibi o kadar çok koşturmaca bilmem ne yok ama film olması gereken yerlerde çok güzel efektler veriyor. Çok güzel baslar, surroundlar, tekrar üstünden geçmeyeyim. Film mutlaka mutlaka ses sisteminde izleyin arkadaşlar. Şaşıracaksınız. Filmin en başta bahsettiğim gibi konusuna geleyim. Çok güzel geliyor. Sizi şaşırtıyor. Ne olacak diye bekliyorsunuz ki film bitiyor arkadaşlar. Hani bu filmin devamı mutlaka çekilmeli. Böyle bırakırlarsa çok yazık olur. Eğer böyleyse filmi <laughs> yani izlemeyebilirsiniz. O kadar kötü bitmiş. Ama devamı gelebilecek şekilde de bitmiş. Artık bilmiyorum ne yapacaklar. Bakalım görelim. Bir de Telegram grubumuz var. Linki yukarıda bulabilirsiniz. Daha rahat iletişime geçmek için bizim gibi aynı şeylerden hoşlanan arkadaşlar bir araya geliyoruz. Siz de isterseniz üye olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selamlar arkadaşlar. Puanlamayı da açıklamada bırakıyorum. Arkadaşlar inanılmaz bir atmos demosu. Sonra tavan hoparlörler çok iyi. Baslar da geliyor şimdi. Çok iyi. Surroundlar da çok iyi kullanıldı. Vay, filme bak. Burası da klasik Tesla sahnesi. Tesla'yla biraz sürtüşme yaşamışlar bu filmden sonra. Film tam bir ses canavarı çıktı ya. Tizler, baslar, surroundlar, back surroundlar çok iyi kullanılıyor. Back surroundlar bayağı iyi kullanılıyor bu filmde.
İlginç tinide tınıda sesler. Filmin özelliği şu arkadaşlar.
I don't know where I am.
Surround'larda çok güzel arada bir böyle
I'm trying to get to town.
Necesito usar su teléfono.
spesifik film, spesifik
El mío está muerto.
No, I don't have any service either.
sesler kullanmışlar böyle.
Es usted la primera persona que he visto en todo el día.
Mesela arkadan dolandı, 7 hoparlörü de dolandırdı.
Tenemos que salir de aquí.
Arka dörtlü surround'ı. Güzel.
Acabo de ver un avión que estaba rociando un gas rojo en los alrededores.
Ambiyans sesler yani. Ambiyans sesler çok iyi. Çok güzel bas var ya. Oo, bayağı derin. Oo, yer gök sallanıyor. Bayağı derin. Hala bas var.